Kazanım testi 8. Buna göre cisimlerin birbirine bağlayan ipte oluşan gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Burada zaten işlemleri yazıyor. F net eşittir mt çarpı A. 30 eksi 10 eşittir 3 artı 1 çarpı A. 20 eşittir 4 çarpı 5. A da buradan 5 çıkar. D eşittir 15. T eksi 30 eşittir ML çarpı A. T eksi 30 eşittir 3 çarpı 5. Bu da 15 olarak çıkar eşitleri. T eksi 10 eşittir MK çarpı A. T eksi 10 da buradan bize 5. Buradan da gördüğünüz gibi 15'tir. Buranın cevabı. İkinci soruya bakacak olursak da buna göre T1 ve T2'nin oranını istemiş bize. T1 ve T2'nin oranı 5 bölü 3 çıkar burada. Ki işlemlerde gördüğünüz gibi. Evet, burası böyleydi. Üçüncü soru var. Üçüncü soru. Buna göre A1 ve A2'nin oranını sormuş bize. 10 eksi 20 eşittir 1 çarpı A, 10 eşittir 1, A eşittir 5 çıkmıştır buradan arkadaşlar. F net eşittir MT çarpı A. 10 bölü 5 eşittir 2 bölü 1, yani 2'dir bunun buna oranı. Dördüncü soru Bursa işaretlenmiş şekilde duruyormuş bu arada. F net eşittir MT çarpı A, 20 artı 30 eşittir 2 çarpı 3 çarpı A. S eşittir 6 çarpı A, A eşittir de 3 metre bölü saniyedir. Burada da gördüğünüz gibi AK eşittir 20 eksi 2 çarpı 2. Burada da 2, burası da 0'dır.